Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Malum İslam dünyasında büyük bir karışıklık var. Bu karışıklığın ortadan kalkması, İslam dünyasında ittihat ve ittifakın sağlanması, İttihad-ı İslam'ın yolunun açılması için Bediüzzaman Said Nursi Hazretleri bundan 100 sene önce Şam'da Şam ulemasının ısrarıyla bir hutbe okuyor ve bu hutbede İslam dünyasının hastalıklarını teşhis ediyor ve tedavi çarelerini gösterip Kur'an-ı Kerim'den bu çarelerin neler olduğunu güzel bir şekilde ifade ediyor. Günümüzde de aynı şekilde Bediüzzaman Said Nursi Hazretleri'nin göstermiş olduğu bu hastalıkların ve onların çareleri, tedavi çareleri güzel bir şekilde uygulanıyor ise, yani hastalık tedavi ediliyorsa İslam dünyasında ittifak, ittihat sağlanabilir. Ama bu hastalıklar artarak devam ediyorsa, tedavi edilmiyorsa o zaman ittifak ve ittihadın sağlanması da zorlaşır. Yine bu hastalıkların tedavi edilmesi şarttır. Onun için Bediüzzaman Said Nursi Hazretleri'nin teşhis etmiş olduğu hastalıklar neler ve tedavi çareleri nedir? Bunu Hutbe-i Şamiye'den okuyacağız. Bismillahirrahmanirrahim. Bütün zîhayatlar hayatlarının lisan-ı halleriyle Hâlıklarına takdim ettikleri manevi hediyeleri ve lisan-ı hal ile hamd ve şükürlerini o zat-ı vacibül vücuda biz de takdim ediyoruz ki demiş. La teknatu min rahmetillah, yani Allah'ın rahmetinden ümidinizi kesmeyiniz. Hem hadsiz salat ve selam ol Peygamberimiz Muhammed Aleyhisselatü Vesselam üzerine olsun ki demiş. Ci'tü liyutemmime mekârimel ahlak, yani benim insanlara Cenab-ı Hak tarafından bi'setim ve gelmemin ehemmiyetli bir hikmeti ahlak-ı haseneyi ve güzel hasletleri tekmil etmek ve beşeri ahlaksızdan kurtarmaktır. Şimdi beşeri ahlaksızdan kurtarmak ve güzel ahlakları tesis etmek, hangi ahlaklar bunlar? İşte Bediüzzaman Said Hazretleri sosyal hayatımızı etkileyen bu hastalıklar ve ahlaksızlıkları burada teşhis ediyor. Dolayısıyla Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın ben güzel ahlakı tamamlamak için gönderildim hadis-i şerifinin tezahür olarak hangi hastalıklar sosyal hayatımızı etkilemiş, bu hastalıklar nasıl tedavi edilecek, bu gayri ahlaki durumlardan nasıl kurtulacağız? Bediüzzaman Hazretleri onun yolunu gösteriyor.
Hamd ve salattan sonra ey bu Cami-i Emevîde bu dersi dinleyen Arap kardeşlerim! Ben haddimin fevkinde bu minbere ve bu makama irşadınız için çıkmadım. Çünkü size ders vermek haddimin fevkindedir. Belki içinizde yüze yakın ulema bulunan cemaate karşı benim misalim medreseye giden bir çocuğun misalidir ki o sabi çocuk sabahleyin medreseye gidip okuyup akşam babasına gelip okuduğu dersini babasına arz eder. Ta doğru ders almış mı almamış mı? Babasının irşadını veya tasvibini bekler. Evet, bizler size nispeten çocuk hükmündeyiz ve talebeleriniziz. Sizler bizim ve İslam milletlerinin üstadlarısınız. İşte ben de aldığım dersimin bir kısmını sizler gibi üstadlarımıza şöyle beyan ediyorum. Ben bu zaman ve zeminde Beşerin Hayat-ı İçtimaiye Medresesi'nde ders aldım ve bildim ki ecnebiler, Avrupalılar terakkide istikbale uçmalarıyla beraber bizi maddi cihette kurun-u ustada durduran ve tevkif eden 6 tane hastalıktır. O hastalıklar da bunlardır. Birincisi, yesin, ümitsizliğin içimizde hayat bulup dirilmesi. İkincisi, sıdkın, doğruluğun hayat-ı içtimai siyasiyede ölmesi. Üçüncüsü, adavete muhabbet. Dördüncüsü, ehli imanı birbirine bağlayan nurani rabıtaları bilmemek. Beşincisi, çeşit çeşit sari hastalıklar gibi intişar eden istibdat. Altıncısı, menfaat-ı şahsiyeye himmeti hasretmek. Bu altı dehşetli hastalığın ilacını da bir tıp fakültesi hükmünde hayat-ı içtimaiyemize Eczahane-i Kur'aniye'den ders aldığım altı kelimeyle beyan ediyorum. Mualecenin yani tedavinin esasları onları biliyorum. Birinci kelime el-emel. Yani rahmet-i ilahiye kuvvetli ümit beslemek. Evet, ben kendi hesabıma aldığım dersime binaen ey İslam cemaati müjde veriyorum ki şimdiki alem İslam'ın saadeti dünyeviyesi, bahusus Osmanlı'nın saadeti ve bilhassa İslam'ın terakkisi onların intibahıyla olan Arap'ın saadetinin fecr-i sadıkının emareleri inkişafa başlıyor. Ve saadet güneşinin de çıkması yakınlaşmış. Yesin burnunun ramını olarak ben dünyaya işittirecek derecede kanaat kat'iyemle derim. Şimdi burada bir haşiye var. Üstadımız bu dipnotta diyor ki eski Said hissi kablel vuku ile 1371'de yani 1950'de başta Arap devletleri alem İslam'ın ecnebi esaretinden ve istibdadından kurtulup İslami devletleri teşkil edeceklerini 45 sene evvel haber vermiş. İki harbi umumi ve 30-40 sene istibdadı mutlakı düşünmemiş. 1370'te olan vaziyeti 1327'de olacak gibi müjde vermiş. Tehirinin sebebini nazara almamış diyor.
Evet, İslam dünyası İngilizlerin ve Batılıların esaretinden kurtulup devletleri teşkil ettiler ama tabii bu devletleri tesis edip de bunları devam ettirmek ve halkını zengin, müreffeh bir şekilde yaşatmak kolay bir şey değil. Dolayısıyla oradaki o hayat-ı içtimai içerisindeki farklı fikirler, düşünceler ve bunların tesis etmiş olduğu pek çok farklı gruplar var. Dolayısıyla onların güzel bir şekilde, yani İslamiyet'i doğru bir şekilde anlayıp anlatacak şekilde tesis edilmesi de kolay bir şey olmadığı için gayet tabii ki bu karışıklık devam edecektir. Ama Fecr-i Sadık başlamıştır. İnşallah bu sonunda İttihad-ı İslam'a netice verecektir. Ama bir devletin hayatında gayet tabii ki 25 sene 30 sene gibi bir zaman dilimi bir insan hayatında 1-2 sene gibi düşünülmesi lazım. Dolayısıyla inşallah bu karışıklıklar olsa da sonuç itibariyle Fecr-i Sadık başlamış, İnşallah güneş de doğacaktır diyor üstadımız. Ve buyuruyor ki istikbal yalnız ve yalnız İslamiyet'in olacak ve hakim hakaiki Kur'aniye ve imaniye olacak. Öyleyse şimdiki kaderi ilahi ve kısmetimize razı olmalıyız ki bize parlak bir istikbal, ecnebilere müşevveş bir mazi düşmüş. Yani Batılıların da gayet tabii ki bu terakkisi bir noktada ne olacaktır? Tedenniye doğru gidecektir. Dolayısıyla bize parlak bir istikbal, ecnebilere de müşevvef bir mazi, yani karışık bir mazi, yani geçmiş düşmüş. Dolayısıyla üstadımız burada Batılıların yani demokrasi ve hürriyetin ve İslamiyet'in de onlara tesiriyle çökeceğini söylemiyor. Ya onların geçmişleri karışık, bizim geleceğimiz parlak diyor. Dolayısıyla biz tabii ki onlar da İslamiyet'e yaklaşarak o terakkilerine devam edecekler demektir. Dolayısıyla efendim Batı çökecek, işte Amerika çökecek falan gibi ifadeler üstadımızda yok. Burada ne diyor? Onların mazisi, yani geçmişi diyor, müşevveşti. Bizim geleceğimiz parlak. Dolayısıyla onların da geleceği bizimle beraber parlak olacak demektir. Şimdi o bürhandan mukaddematlı 1,5 bürhanı zikredeceğim. O bürhanın mukaddematına başlıyoruz. İşte İslamiyet'in hakaiki hem manen hem maddeten terakki etmeye kabil ve mükemmel bir istidadı var. Birinci cihet olan manen terakki ise biliniz, hakiki vukuatı kaydeden tarih hakikate en doğru şahittir. İşte tarih bize gösteriyor. Hatta Rus'u mağlup eden Japon başkumandanının İslamiyet'in hakkaniyetine işareti şudur ki, hakikat-ı İslamiyet'in kuvveti nispetinde Müslümanlar o kuvvete göre hareket etmeleri derecesinde ehli İslam temeddün edip terakki ettiğini tarih gösteriyor.
Ve ehli İslam'ın hakikat-ı İslamiyye'de zafiyeti derecesinde tevahhuş ettiklerini, vahşete ve tedenniye düştüklerini ve her cümer içinde belalara, mağlubiyetlere düştüklerini tarih gösteriyor. Sair dinler ise bilakistir. Yani dolayısıyla biz ancak bizi kurtaracak olan nedir? Kur'an-ı Kerim'in hakikatlerine doğru bir şekilde yapışmak ve bunu hayatımıza tatbik etmek. Biz Kur'an'dan uzaklaştıkça, İslam'dan uzaklaştıkça tedenni ediyoruz ve Kur'an'a yapıştıkça, yani İslam hakikatlerini yaşadıkça ne yapıyoruz? Terakki ediyoruz. Bunu Japon Başkumandanı o şekilde ne yapmış? İfade etmiş. Onun için üstadımız diyor ki, biz diyor hakaiki Kur'an imaniyenin ve hakaiki Kur'aniyenin hakikatlerini diyor ahlakımızla izhar etsek, sair dinlerin tabileri elbette cemaatlerle İslamiyet'e gireceklerdir buyuruyor. Dolayısıyla biz Kur'an şahitleri olan Müslümanlar bürhana tabi oluyoruz. Yani biz delillere dayanarak akli, mantıki, ilmi şekilde hareket ediyoruz. Akıl ve fikir ve kalbimizle hakaiki imaniye giriyoruz. Başka dinlerin efratları gibi ruhbanları taklit için bürhanı bırakmıyoruz. Onun için akıl ve ilim ve fen hükmettiği istikbalde elbette bürhanı akliye istinad eden, bütün hükümlerini akla tespit ettiren Kur'an hükmedecektir. Dolayısıyla bizim burada Kur'an-ı Kerim'in hakikatlerine yapışmamız lazım. Birinci hastalığımızın tedavisi bu şekilde. İkincisi, bütün hayatımdaki hakikat tahkikatımla, yani Arapça araştırmalarla, hayat-ı içtimaiyenin çalkalamasıyla hülasa ve zübdesi bana kat'i bildirmiş ki sıdk İslamiyet'in usul esasıdır. Yani İslam'ın temeli doğruluktur ve ulvi seciyelerinin rabıtasıdır ve hissiyat-ı ulviyenin mizacıdır. Öyleyse hayat-ı içtimaiyemizin esası olan sıdkı, doğruluğu içimizde ihya edip onunla manevi hastalıklarımızı tedavi etmeliyiz. Evet, sıdk ve doğruluk İslamiyet'in hayat-ı içtimaiyesinde ukde-i hayatiyesidir. Yani hayat düğümü doğruluktur. Riyakarlık fiili bir nevi yalancılıktır. Dal kavukluk ve tasannu alçakça bir yalancılıktır. Nifak ve münafıklık muzır bir yalancılıktır. Yalancılık ise sani Zülcelal'in kudretini iftira etmektir. Yani nasıl Cenab-ı Hakk'ın kudretini iftira ediyor? Çünkü Cenab-ı Hak her şeyi mükemmel şekilde yaratmış ama siz Allah'ın yaratmış olduğu, Allah'ın emretmiş olduğu şeylere iktifa etmiyorsunuz. Ne yapıyorsunuz? Sanki onlar haşa yanlışmış gibi insanı terakkiye sevk etmiyormuş veya insan saadetine vesile olmuyormuş gibi kendimize göre ne yapıyoruz? Yalancılıkla, kurnazlıkla bazı şeyler yapmaya çalışıyoruz. Bu da Cenab-ı Hakk'ın kudretine iftira olmuş oluyor.
Çünkü Cenab-ı Hak her şeyi en mükemmel şekilde yaratmış ve verdiği emirler ve yasaklar Cenab-ı Hakk'ın insanın saadeti için gerekli olan hususlardır. Biz bunlara uymadığımız zaman, başka şeyleri ortaya koyduğumuz zaman ne oluyor? O Cenab-ı Hakk'ın ortaya koymuş olduğu hakikatleri kabul etmiyoruz veya ona uymuyoruz demektir. Bu da Cenab-ı Hakk'ın kudretine iftira manasını ifade ediyor diyor üstadımız. Küfür ise bütün enva ile kizptir, yalancılıktır. İman sıdktır, doğruluktur. Bu sırra binaen kizb ve sıdkın ortasında hadsiz bir mesafe var. Şark ve garp kadar birbirinden uzak olmak lazım gelir. Nar ve nur gibi birbirine girmemek lazım. Halbuki gaddar siyaset ve zalim propaganda birbirine karıştırmış. Yani hayat-ı içtimai, siyasete doğruluk ölmüş. Dolayısıyla yalancılık üzerine bina edilmiş. Toplumda o yalancılığı ne yapıyor? Alkışlıyor. Bu durumda kurtuluş mümkün olabilir mi? Elbette ki olmaz. Beşerin kemalatını da karıştırmış. Evet. Bu sıdk ve kizb, küfür ve iman kadar birbirinden uzak. Asr-ı saadette sıdk vasıtasıyla Muhammed Aleyhisselatü Vesselam alâ-i illiyine çıkması ve o sıdk anahtarıyla hakaiki imani ve hakaiki kainat hazinesinin açılması sırrıyla içtimaiyat-ı beşeriye çarşısında sıdk en revaçlı bir mal ve satın alınacak en kıymetli bir meta hükmüne geçmiş. Tabi Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın ve sahabelerin başarısı doğruluktan kaynaklanıyor. İşte asr-ı saadetteki inkılab-ı azim, sıdk ile kizb, iman ile küfür kadar birbirinden uzak iken zaman geçtikçe gele gele birbirine yakınlaştı. Ve siyaset propagandası bazen yalana ziyade revaç verdi. Fenalık ve yalancılık bir derece meydan aldı. İşte bu hakikat içindir ki sahabelere kimse yetişemez. 27. sözün zeyli olan sahabeler hakkındaki Risale'ye havale edip kısa kesiyoruz. Ey bu cami Emevi'deki kardeşlerim ve 40-50 sene sonra Alem-i İslam Mescid-i Kebir'indeki 400 milyon ehli iman olan ihvanımız, necat yalnız sıdkla, doğrulukla olur. Urvetül vüska sıdktır. Yani en muhkem ve onunla bağlanacak zincir doğruluktur. Ama maslahat için kizb ise zamanını neshetmiş. Yani dolayısıyla artık bu zamanda yani maslahattır diyerekten yalan söylemek bile caiz değildir diyor üstadımız. Çünkü o maslahat için kizb zamanını neshetmiş. Maslahat ve zaruret için bazı alim muvakkat fetvası vermişler. Bu zamanda o fetva verilmez. Çünkü o kadar suistimal edilmiş ki yüz zararı içinde bir menfaati olabilir. Onun için hüküm maslahata bina edilmez.
Mesela seferde namazı kasretmenin sebebi meşakkattir. Fakat illet olamaz. Çünkü muayyen bir haddi yok. Suistimale düşebilir. Yani belli bir sınır çizilmemiş. Belki illet yalnız sefer olabilir. Yani yolculuk. Aynen öyle de maslahat dahi yalan söyleme illet olamaz. Çünkü maslahatın neyi yok? Bir sınırı yok. Çünkü muayyen bir haddi yok. Suistimale müsait bir bataklıktır. Hüküm fetva ona bina edilmez. Öyleyse imme sıdk ve imme sükût. Yani yol ikidir. Üç değildir. Ya doğru ya yalan ya sükût değildir. Nedir? Doğruyu söylemek veya susmaktır. Dolayısıyla İslam dünyasının kurtuluşu neye binaendir diyor üstadımız burada. Ancak doğrulukla olur. Yani biz siyasi hayatta da doğruluğu hakim kılmalıyız ki bu hastalıklardan kurtulabilelim. Yine bir başka hastalığımız da nedir? Müslümanların ferden ferde hareket etmeleri, istişare yapmamaları. Onun için Müslümanların hayat-ı içtimaiye-i İslamiye'deki saadetlerin anahtarı meşveret-i şer'iyedir. Ve emruhum şura beynehum ayet-i kerimesi şurayı esas olarak emrediyor. Evet, nasıl ki nevi beşerdeki telahuk-u efkar ünvanı altında asırlar ve zamanların tarih vasıtasıyla birbiriyle meşvereti, bütün beşeriyetin terakkiyatı ve fünunun esası olduğu gibi, evet, insanlığın terakkisi ve fenlerin gelişmesi meşveretle olmuş. Yani fikirlerin telahukuyla olmuştur. En büyük kıta olan Asya'nın en geri kalmasının sebebi o şurayı hakiki yapmamasıdır. Asya kıtasının ve istikbalinin keşşaf ve miftahı şuradır. Yani nasıl fertler birbiriyle meşveret eder, taifeler, kıtalar dahi o şurayı yapmaları lazımdır ki 300 belki 400 milyon İslam'ın ayaklarına konulmuş çeşit çeşit istibdatların kayıtlarını, zincirlerini açacak, dağıtacak meşveret-i şer'iyye ile şehamet ve şefkat-i imaniden tevellüd eden hürriyet-i şer'iyedir. Yani meşveretin olması için de ne olması gerekir? Hürriyet. Onun için istibdadın ortadan kalkması lazım. Hürriyetlerin yaygın olması lazım. Hürriyet-i şer'iyye ki zaten hürriyetin kendisidir. Bunu da Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam getirmiştir. Çünkü Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'dan önce, Kur'an'dan önce ne vardı? Toplumda büyük bir baskı vardı, istibdat vardı, her yere hakimdi. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Seyyid-i Kavmi Hadimihim buyurarak yöneticilerin topluma hizmet etmesi gerektiğini ifade ediyor. Ve toplumun da hür olmasını ne yapıyor? Tesis ediyor. Dolayısıyla hürriyet-i şer'iye adab-ı şer'iye ile süslenip, tabi dinin emirlerine uygun bir şekilde Garp medeniyeti sefihanesindeki seyyiatı atmaktır. İmandan gelen hürriyet-i şer'iye iki esası emrediyor.
Ellâ yüzellile ve lâ yetezellele. Men kâne abden lillahi lâ yekun abden lil ibad. La yec'al ba'dukum ba'dan erbaben min dunillah. Naam, el hürriyetu şer'iyyeti atiyetir rahma. Hürriyeti şer'iyye Cenab-ı Hakk'ın en büyük atiyesidir. Yani iman bunu iktiza ediyor ki tahakküm ve istibdad ile başkalarını tezlil etmemek ve zillete düşürmemek ve zalimlere tezellül etmemek. Allah'a hakiki abd olan başkalara abd olamaz. Birbirinizi Allah'tan başka kendinize Rab yapmayınız. Yani Allah'ı tanımayan her şeye, herkese nispetine göre bir rububiyet tevehhüm eder, başını musallat eder. Evet, hürriyeti şer'iyye Cenab-ı Hakk'ın Rahman, Rahim tecellisiyle bir ihsanıdır ve imanın da bir hassasıdır. Yani hürriyet imanın bir özelliği. Dolayısıyla iman ne kadar mükemmel olursa hürriyet o derece parlar. Onun için İslam dünyasının hastalıklarının tedavi edilmesi için evvela iman hakikatlerinin kalplere, gönüllere yerleşmesi gerekiyor. Şüphelerin kaldırılması lazım ki Risale-i Nur bunu yapıyor. İkincisi de meşveret, doğruluk ve ümitsizliğe düşmeden gayret etmektir. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim ve ahiru davana enelhamdülillahi rabbil alemin.